13 Eylül 2024 Cuma, Ferudun Niğdelioğlu, Star Gazetesi. Gerçekten özel biri. Mourinho verdiği ilk özel röportajda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Fakat söyleşide en dikkat çekici olanı tüm kulüplere, takım ve oyunculara eşit muamele edilmesi gerektiğini anlattığı kısımdı. Teknik adam sözleriyle Galatasaray'a yapılan ayrıcalığı işaret etti ve bu durumun futbol etiğine aykırı oluşunu, uluslararası platformlarda Türk futbolu için kötü bir intiba yaratacağını vurguladı. Ve artık tesadüf müdür değil midir bilinmez, Fenerbahçe-Kasımpaşa maçına Okan Buruk'la yakınlığı konuşulan Halil Umut Meler atandı. Hafızaları tazelemek için yazalım. Meler neler yapmıştı neler? Beşiktaş-Galatasaray derbisinde sahaya atılan şişe yüzünden maçı tatil etmekle gözdağı vermiş, fakat Trabzonspor-Fenerbahçe maçında çıkan onca olayda sadece uyarı anonsuyla yetinmişti mesela. Şimdi Fenerbahçe taraftarı isyan etmesinde ne yapsın? Türkiye'de ahbap çavuş ilişkileri maalesef profesyonelliğe gölge düşürdü. Mourinho bu tip duyumların gerçekliğine inanmak istemediğini, futbolda böyle şeylerin yerinin olmaması gerektiğini belirtti. Politik doğrucu bir tavrı olmadığını ve fikirlerini açıkça ifade ettiğini söyledi. Fenerbahçe için çalışmanın aynı zamanda Türkiye için çalışmak anlamına geldiğini de belirtti. Kim bilir, belki ünlü teknik adamın açık sözlülüğü Türk futbolunda bir şeylerin düzelmesine vesile olur. Teknik adamın verdiği röportajda başka bir önemli kısımda artık sahada klasik oyuncu dizilim devrinin kapanmasıydı. Oyuncuyu hangi pozisyonda ihtiyaç varsa orada oynatacağını ifade etti. Klasik oyun geleneklerinin dışına çıkacağının sinyallerini verdi. Bakalım taraftarı nasıl sürprizler bekliyor? İzleyip göreceğiz. Yönetimi ipten aldı. Mourinho başarı hedefleriyle alakalı konuşurken 2 sene üst üste şampiyonluk kazanamazsa kamuoyuna açıklama yapacağını söyledi. Teknik adamın bu sözlerinden anlaşılıyor ki sorumluluğu yönetime bırakmayacak. Bu açıklama 6 sezondur şampiyonluk yüzü görmeyen Ali Koç yönetimini rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Şampiyonluğu kaçırma olasılığına karşı taraftarla doğrudan yüzleşecek, yükümlülüklerine sahip çıkan bir teknik adam var ortada. Daha derbiye 2 hafta olmasına rağmen rüzgarı ortalığı kasıp kavurmaya başladı bile. Taraftarlar heyecanlı, sosyal medya olasılık ve tahminlerle yıkılıyor. Fakat Mourinho daha önce bir Kasımpaşa müsabakasının olduğunu hatırlatarak öncelikle bu maça odaklanacağını söyledi ve taraftardan da derbiyi şu an için bir kenara bırakmalarını istedi. Bakalım Meler yönetimindeki maçta Mourinho'nun kulağına çalınan ve inanmak istemediği şeyler yaşanacak mı? Haksızlık karşısında susan.
Galatasaray'da bile skandalının yankıları sürerken yönetim olayı örtbas etmeye çalışmakla suçlanıyor. Altaylı'nın iddiasına göre Başkan Dursun Özbek, kol kırılır yen içinde kalır mantığıyla konuşulanların önüne geçmeye çalışıyormuş. Hadi diyelim yönetim sessiz, peki ya Galatasaray taraftarı, esas cepleri boşaltılanlar onlar, peki diğer kulüpler bu usulsüzlüğe nasıl sessiz kalınıyor? Böyle büyük bir skandal karşısında herkes nasıl gemisini yüzdürmeye devam edebiliyor? Bugün bana, yarın sana derler. Herkes kafasını kuma gömmüş durumda. İnanılır gibi değil. Bakalım bu işin içinden daha neler çıkacak. Birileri Türk futbolunun düzelmesi için umarım gemileri yakar.